Arama motoru Google iki bin yirmi dört yılında en çok aranan konuları açıkladı. Yıl boyunca internet kullanıcılarının ilgi gösterdiği popüler başlıklar arasında sürpriz isim ve olaylar yer alıyor. Türkiye'nin en çok milli takımın maçlarını merak ettiğini öğreniyoruz. Bir de herkesi derinden sarsan Narin Güran cinayeti çok takip edilmiş.
Google'da en çok ne aranmış?
Euro iki bin yirmi dört aranmıştır.
Yol tarifi.
Aklımıza ne gelirse önce ona soruyor, cevabını da anında alıyoruz.
Ne aradım acaba?
Altın fiyatlarını.
Arama motoru Google'da her yıl olduğu gibi bu yılda çok arananlar listesi açıklandı. Türkiye'de ilk sırayı Euro iki bin yirmi dört aldı.
Türk erkekleri genelde zaten futbolu çok sevdiği için bu gayet normal bence.
iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'nın final maçında İspanya İngiltere ile oynadı ve İspanya maçı iki bir kazanıp Avrupa şampiyonu oldu.
Bence İngiltere'nin hakkıydı. Ben İngiltere tarafındaydım.
İkinci sırada Türkiye'yi yasa boğan Narin cinayeti vardı.
Katille ilgili soruşturma ne aşamada?
Diyarbakır'da öldürülen sekiz yaşındaki Narin'in katili henüz belli değil. yirmi altı Aralık'ta duruşma var. Peki katil kim? Anne mi, amca mı, abi mi yoksa komşu Nevzat mı?
Çözülmemesine çok üzülüyorum.
Ben de çok izlediğim zaman derinden etkilendim.
Üçüncü sırayı Türkiye maçı, dördüncü sırada Osimhen.
Osimhen'i çok seviyoruz. Hoş gelmiş, iyi ki gelmiş.
Beşte olimpiyatlar, altıncı sıradaysa maymun çiçeği hastalığı vardı.
Olimpiyatlarda voleybolu izledim daha çok. Yusuf Dikeç'le ilgili zaten herkes onu konuştu.
En çok arananlar arasında yedinci sırada otuz bir Mart yerel seçimleri var.
Kimin kazanacağını çok tabii ki de ben de araştırdım.
İstanbul iftar saati, milli maçtaki Bozkurt işaretiyle gündemden düşmeyen futbolcu Merih Demiral ve TUSAŞ saldırısı da bu yıla damga vuran konuların başında geldi.